Değerli arkadaşlar merhabalar, ben Ferhat Hoca, umarım hepiniz iyisinizdir. Sözcükteyapı soru çözümüyle beraberiz. Arkadaşlar bu serinin de devamı gelecek. Sözcükteyapı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye. Bunları izleyebilirsiniz ileriki süreçlerde. Şimdi arkadaşlar diyor ki D da eki farklı bir görev. Şimdi farklı bir görev dediği zaman değerli arkadaşlarım şuna dikkat edeceğiz. Yani yapım eki olarak mı kullanılmış, çekim eki olarak mı kullanılmış, bunu bize soruyor. Normalde D da değerli arkadaşlar bitişik yazıldığı zaman her zaman nedir? Bulunma hal ekidir. %90 ihtimalle bu şekilde karşımıza çıkar. Ama bazen yapım eki olarak da karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Mesela diyor ki sözde soru cümleleri. Nasıl soru cümleleri? Sözde soru cümleleri. Şimdi bak buradaki sözde ile buradaki gözde öğrenci dersem aynı şeyler olmaz mı? Şimdi hocam buradaki gözde öğrencideki D'da bulunma hal eki mi? Bak bakalım bulunma hal eki mi? Bak gözden gözde olmuş. Gözde yani ön plana çıkan, yani önemli olan anlamında kullanılmış. Yani buradaki D da nedir? Yapım ekidir. O zaman diyeceğim ki burada yapım eki olarak kullanılmış. Peki diyor ki yüzünde göz izi var. Senin yüzünde bulunma hal eki değil mi? Çünkü anlam değişmemiş. Evde kalmaya bak. Evde diyor bulunma hal eki. Sen kubbesinde D da bulunma hal eki. Nişanda, kınada, düğünde bak bulunma hal eki. Ama A şıkkında yapım eki olarak kullanılmıştır değerli arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar. Hal ekleri çok basittir aslında. Buradan hal eklerine bağlayacağım hocam ne alaka falan diyenler vardır. Şimdi bak arkadaşım. D, da, E, A, den, dan normalde hal ekidir. %90 ihtimalle karşımıza çıkar. Ama bazen bu ekler yapım eki olarak da karşımıza çıkıyor. Eğer size soruda derse ki eki farklı bir görevde kullanılmıştır derse yapım eki mi çekim eki mi ona bakacaksınız değerli arkadaşlarım. Şimdi hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük yapısı bakımından diğerlerinden farklıdır? Bak sevgili arkadaşım, yapısı bakımından denildiği zaman basit, türemiş, birleşik, buna bakacaksın. Basit mi, türemiş mi, birleşik mi? Ve sana şöyle de bir şey söyleyeyim. Bütün fiilimsi ekleri yapım ekidir arkadaşım. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil ekleri yapım ekidir. Hemen bakıyorum. Diyor ki kesiştiği, dık dik. Bak burada sıfat fiil var. Telkinlerle bakıyorum. Telkin, telkinlerle anlam değişmemiş sanki. Bak vınlamak, vınlayarak. Bak erek, arak, zarf fiil eki.
Bak yara sözcüğüne bak. Yarmaktan yaradır değil mi? E, A burada nedir arkadaşlar? Yapım ekidir. Geldiği zaman dık dik nedir? Sıfat fiil ekidir. Bu da yapım ekidir. O zaman türemiş, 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 türemiş ama B nedir? Basittir. Bak normalde E, A yönelme hal ekidir, isme gelir. Ama arkadaşım bak burada fiile gelerek ne yapmıştır? Yönelme hal eki almıştır. Yani sen her sözcükte E, A gördüğünde orada yönelme hal eki vardır demeyeceksin. Buna dikkat et ve unutmayın. Bütün fiilimsi ekleri birer yapım ekidir. Bakın A şıkkında, C şıkkında, E şıkkında arkadaşlar fiilimsi ekleri yapım eki görevini üstlenmiştir. Ama B şıkkı nedir? Yapım eki almadığı için basittir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla türemiş sözcük vardır? Yani kaç tane yapım eki almış sözcük vardır demek istiyor. Hangisinde daha fazla yapım eki almış sözcük vardır? Bakalım çocuk zaten kök halinde eğitmekten eğitim arkadaşlar artı bir. Anne ve babanın rolünü rol değişmemiş, dikkate değişmemiş, alınız değişmemiş. Bir tane var. Kitap okumak bak fiilimsi ekidir, yapım eki. Burada da bir tane var. Yerine gezmekten gezerdi değişmemiş. Boş zamanlarında değişmemiş. Boş da arkadaşlar kök halinde, zaman da kök halinde. Hocam burada bir sürü ek var. Muhakkak yapım eki almıştır. Bu ekler anlamı değiştirmiş mi değerli arkadaşım? Bak zamandır zamanlar olmuş. Zamanlardan zamanları olmuş. Yani anlam değişmemiş. Şuraya bakıyorum. Oyna, oynamak bak. Fiilimsi eki birer yapım ekidir. Artı 1. Büyümekten büyük. Artı 2. Zevkiydi sokak onun için vardı sanki bir şey yok. Ağlarken bak fiilimsi ekidir artı 1. Annesinin gözünün içine bakıyordu bir şey yok. Bir gün o da dostluğun dosttan dostluk bak bir <clears throat> kıymetini öğrenecek, öğrenmekten öğrenecek bir şey yok. Bak bir tane var, bir tane var, bir tane var, bir tane var ama C şıkkında iki tane var değerli arkadaşım. Evet diyor ki EA eki farklı bir görevde kullanılmıştır. Yani yapım eki olarak mı kullanılmış yoksa çekim eki mi? Hemen bakıyorum. Çöpe atılmayı bak. E isme gelmiş. Ne yapmış? Çöpten çöpe yönelme hal eki. Çünkü anlamı değiştirmemiştir. Eve yaklaştığımızda bak ev isimdir. Evden eve bir şey, bir anlam değişmemiş. O zaman burada da nedir? İsim çekim ekidir. Yani yönelme hal ekidir. Bak gülmekten oynamaktan bak. Güle oynaya. Bak gül ile güle oynaya. Gül oyna ile güle oynaya aynı şeyler değil, değil mi? Bak E, A ne yapmış? Fiile gelerek burada zarf fiil görevini üstlenmiştir arkadaşlar. Zarf fiil varsa orada ne vardır?
Arkadaşlar yapım eki vardır. Çünkü biz dedik ki bütün fiilimsi ekleri birer yapım ekidir. Mısır'da mezar duvarlarındaki zaten diğerlerine bakmaya gerek yok sevgili arkadaşlarım. Onu da sizler yaparsınız. Sizlere güveniyorum dostlar, kardeşler. Aşağıdaki cümlelerde yer alan birleşik sözcükler yapılışlarına göre, şimdi öğrenci bu soruyu görüyor. Aman tanrım, aman Allah'ım diyor. Ya birleşik sözcük ne, yapısı ne diyor. Değerli arkadaşlar size çok basit bir şey söylüyor. Bak, birleşik sözcükler yapılışına göre eşleştirilirse. Şimdi birleşik sözcükler nasıl yapılır ona bakalım. İki tane fiilden oluşanlar, fiil artı isimden oluşanlar, isim artı isimden oluşanlar vesaire vesaire. Buna bakacağız. Hemen buluyorum bak, atlı karınca. Atlı da bir isim, karınca da bir isim. İsim, isim. Doğru mu? Hemen yazıyorum. İ nokta İ. Şıp sevdi bak. Sevmek bir fiil, şıp isim. O zaman diyeceğiz ki arkadaşım isim, fiil. Duvarlar yıkılmaya gece kondu. Gece isim, kondu fiil. İsim, fiil. Peki şuraya bakıyorum. Çek yat, çekmek, yatmak. İkisi de fiil. Fiil artı fiil. Çok eskiden binerdik. Kaptı kaçtı bak. Kapmak fiil, kaçmak fiil. Fiil, fiil. İkili eşleştir. B ve C aynı. D ve E aynı. Cevabım A şıkkı olacaktır. Yani birleşik sözcükler bu şekilde meydana geliyor değerli arkadaşlarım. Yapısına göre derse birleşik sözcükler isim fiil mi, fiil fiil mi, fiil isim mi, velhasıl neyse artık ona bakacaksınız. Farklı olan muhakkak bir tanesi vardır. Yöntem bu. Aşağıdaki yukarıdaki numaralanmış sözcüklerden hangi ikisi iyelik eki almıştır? Şimdi bak, iyelik eki denildiği zaman senin, benim, onun almak zorundadır değerli arkadaşlarım. Çünkü kime ait, neye ait ona bakacağız arkadaşlar. Aitlik anlamı katıyor. Aitlik. Ne yapıyor iyelik eki? Kime ve neye ait olduğunu bildiriyor bizlere. Bak, sözleri beni derin, onun sözleri. Bak, sözler kime ait? Ona ait. O zaman bu iyelik eki almıştır. Peki beni, ben, bana ait saçma olur değil mi? Geç. Kalbim bak, benim kalbim bak. Tekrar ediyorum. Senin, benim, onun getireceksiniz başa. Bak, onun sözleri oldu iyelik eki. Benim beni olmadı, saçma oldu. Benim kalbim oldu bak iyelik eki. O zaman cevabım ne olacak? 1 ve 3 olacaktır değerli arkadaşım. Devam ediyoruz. Hangi ikisinin kökü? Hemen kökü bulalım. Hangi ikisinin kökü farklıdır? Bakalım. Doğrunun kökü ne hocam? Doğmaktır. Peki doğmakla doğru arasında bir anlam ilişkisi var mı? Tabii ki yok. O zaman bunun kökü nedir? Doğrudur.
Doğru sözcüğü isim halindedir. Çünkü doğurmak diye bir şey yok. Bunun kökü nedir? Akın, akmaktan akın değil mi? O zaman doğru isim. Akın nedir? Fiildir, kökü akmaktır. Atlılar, at zaten bir isimdir değil mi değerli arkadaşım? Dolaşmak arkadaşlarım, bunun kökü dolaşmaktır. Dolaşmaktan dolaşık olmuş. Bunun kökü de fiil. Değişik, değişmekten değişik. Bak bunun kökü de fiil. O zaman cevabım 1 ve 3 olacaktır değerli arkadaşım. İsim, isim, fiil, fiil, fiil. Cevabım ne? 1 ve 3. Adana şıkkı. Hangisinde sadece basit yapılı sözcüklerden oluşmuştur? Bakalım, yırtmamaya bak. Eğer bir yerde iki tane MMA varsa arkadaşlar bunlardan bir tanesi isim fiildir. Bir tanesi de olumsuzluk ekidir. Zaten olumsuzluk eki de yapım ekidir. Fiilimsi eki de yapım ekidir. Yani burada ne vardır? Bak burada da erek arak var. Bütün fiilimsi ekleri nedir? Birer yapım ekiydi. Ele geç. Kuş bacaklarını kullanarak bak zarf fiil eki var. Fiilimsi eki yapım ekiydi. Ele geç. Bizden ne istiyor? Diyor ki basit yapılı sözcüklerden oluşacak. Bir güvercin penceresinin pervazına oturdu. 3-5 dakika durdu pencerenin kenarında, sanki burada bir şey yoktu. Bak ummaktan umut türemiştir. Ele. Güvercini göğsüne bastırdı, canının içine gömdü sanki. Evet bakalım arkadaşlar. Güvercin göğsüne bastırdı. Bak basmaktan bastırmak. Bak basmaktan bastırmak yapım eki almıştır. Bu da gitti. Cevabım C şıkkı olacaktır. Değerli arkadaşlarım, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Sizden ricam konuya iyi çalışın ve sadece videoları izleyin. Emin olun çok yol kat edeceksiniz. Lütfen görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Benim için önemlidir sevgili dostlar. Hepinize başarılar diliyorum. Yürekten bunu diliyorum. Kendinize çok iyi bakın ve kendinize güvenin değerli arkadaşlar. Sizin sizden başka kimseniz yok. Bunu böylece bilin. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet.